Bilmiyor musun bir şeyler? Kasabada Taner ve Selma öğretmen hakkında dedikodu almış başını gidiyor. Aralarında bir şeyler varmış.
Bilmiyorum ben bir şey. Siz de yalan yanlış yere kimsenin günahına girmeyin.
Yalan değil. Olanı söylüyorum sana. Dün görenler olmuş. Kız Taner'in evinden çıkmış. Zaten sürekli gelip gidiyormuş. Yakında sana da ihtiyaçları kalmaz benden söylemesi.
Fatma, Allah aşkına aslını bilmediğin şeylerin vebaline girme.
Hayır müdür bey, biz istemiyoruz bu öğretmeni. Başka bir öğretmen girsin bizim çocukların dersine.
Çocukları okula ahlaksızlık öğrensin diye mi gönderiyoruz biz?
Bana bakın, terbiyenizi takının. Bir öğretmen hakkında bu şekilde konuşamazsınız.
E o zaman biz de bu kadını şikayet ederiz. Belki o zaman adam gibi öğretmen gönderirler.
Ya nasılmış öğretmen hanım? Ben sana dediydim. Sen giderken ben dönüyordum diye. Şimdi bu üstündeki çamurla uğraş dur bakalım.
Aylardır bu kasabadayım. Elimden geldiğince insanların hayatlarına dokunmaya çalıştım. Bunu yaparken hiçbir zaman karşılık beklemeyi bile düşünmedim.
Gördüler beni, tanıdılar. Şimdi nasıl böyle bir iftiraya inanırlar? Nasıl beni suçlayabilirler?
Suçlarlar. O güne dek yapmış olduğun bütün iyilikler bir anda silinir gider. Hiç unutmam. Dağların arasında fakir kalmış bir köyde öğretmenim. otuz yıl kadar oluyor aşağı yukarı. Kar bir yağdı mı beş aydan önce erimezdi. O insanlar da fakirlik içinde öyle baharın gelmesini beklerlerdi. Hele o çocuklar. Ayaklarında kara lastik, soğuktan titreye titreye gelirlerdi okula. İçim acırdı. Dayanamazdım. Yok dedim ya, bu böyle olmayacak. Şehirdeki zengin insanlara ulaşmanın bir yolunu aradım. Sonunda buldum da. Sağ olsunlar. O hayırsever insanlar sayesinde köydeki bütün çocuklara kışlık ayakkabı getirttim. Sonunda ne oldu dersin? Köyde adımı çıkardılar. Gülsüm öğretmen yardım paralarının yarısını kendine harcamış dediler. Ya. Benim bütün öğretmenlik hayatım senin bu yaşadığına benzer şeyler yaşamakla geçti. O yüzden seni en iyi ben anlarım.
Peki siz nasıl dayandınız öğretmenim? İnsanlığa dair umudunuzu nasıl koruyabildiniz?
Hı. Koruyabildim mi bilmiyorum. Ama en zor anlarda bile ayaklarında kara lastiklerle soğuktan tir tir titreyen o çocukları düşündüm. Aman dedim. Varsın benim hakkımda ileri geri konuşsunlar. Hiç önemli değil. Çocukların ayakları artık üşümeyecek. Bizim insanımız böyledir işte. İyidir, hoştur ama bir kötü özelliği vardır. İyiliğinin de kötülüğünün de dozu yoktur. Bak gözünün önünde bizim Tanerler işte. Bu kasaba için yapmadıkları kalmadı. Zaman zaman bu yolda o kadar zorlandılar ki, o kadar zarar ettiler ki. Ama düştüklerinde ilk tekmeyi de bu kasabalıdan yediler. Ya.
Peki ne yapmalıyım sizce öğretmenim? Ben bu içine düştüğüm durumdan nasıl çıkacağım? Annem diyor ki iste tayinini gidelim buradan. Müdür bey bile bir süre okula gelmeseniz iyi olur dedi.
Ben sana şöyle ya da böyle yap diyemem ki. Haddim olmadan hayatına müdahale etmek istemem.
Peki siz bu dağların arasındaki köyden o olay yaşandıktan sonra gittiniz mi?
Bazen gitmeyi bilmek gerekiyor. Değerinin bilinmediği yerde ilminin izzetini korumak lazım. Bir başka köyde ayağında kara lastikler soğuktan tir tir titreyen o çocukları bulmak gerekiyor.